Onlar. Onlar masallarda kahraman, güneşte ışık, uzakta sevgili, Kürdistan dağlarında renk ve renk çiçektiler. Onlar her baktığımızda gözlerimizin içinde parlayan yıldızdılar. Issız yollardan, karanlıktan çıkıp gelirdiler. Onlar beklediğimiz, özlediğimiz insanlardılar. Onlar çok güzeldiler. Onları çok özledik, çok. Onları çok özledik. Bu sabah ben deli gibi görmesem yola düşerim, görmesem yola düşerim, görmesem yola düşerim, görmesem yola düşerim. Bu sabah ben deli gibi görmesem yola düşerim, görmesem yola düşerim, görmesem yola düşerim. Sevdan hep benim başımda, kim bilir nerede düşerim, kim bilir nerede düşerim, kim bilir nerede düşerim. Sevdan hep benim başımda, kim bilir nerede düşerim, kim bilir nerede düşerim, kim bilir nerede düşerim. Bir seste bir kıpırtıda kalkarım sana koşarım, kalkarım sana koşarım, kalkarım sana koşarım, kalkarım sana koşarım. Bir seste bir kıpırtıda kalkarım sana koşarım, kalkarım sana koşarım, kalkarım sana koşarım. Görmesem dünyam yıkılır, yıkılır orada düşerim, yıkılır orada düşerim, yıkılır orada düşerim. Görmesem dünyam yıkılır, yıkılır orada düşerim, yıkılır orada düşerim, yıkılır orada düşerim. Eğer seni göremezsem affetmem hiçbirisini, affetmem hiçbirisini, affetmem hiçbirisini, affetmem hiçbirisini. Eğer seni göremezsem affetmem hiçbirisini, affetmem hiçbirisini, affetmem hiçbirisini. Yalnız dağa taşa değil, bütün dünyaya küserim, bütün dünyaya küserim, bütün dünyaya küserim. Yalnız dağa taşa değil, bütün dünyaya küserim, bütün dünyaya küserim, bütün dünyaya küserim.
Eğer seni göremezsem affetmem hiçbirisini, affetmem hiçbirisini, affetmem hiçbirisini. Yalnız dağa taşa değil, bütün dünyaya küserim, bütün dünyaya küserim, bütün dünyaya küserim.